iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki balıkçı sezonu hayırlı uğurlu olsun herkese. Allah kimsenin emeğini boş çıkarmasın.
Akdeniz'de hava sıcaklığının diğer bölgelere göre yüksek olması nedeniyle balıkçılar sezonu her yıl olduğu gibi bu senede on beş gün geç açıyor. Mersin genelinde balıkçılar hem ağların hem de teknelerinin son bakım ve kontrollerini yaparak bugün teker teker açılmaya başladı.
Her şeyimiz tamam. Allah'ın izniyle saat on iki bekliyoruz. Ee, Nisan on beşten beri bekliyoruz bu zamanı, yasakların bitmesini. Yeni sezona inşallah bir bismillah deyip başlayacağız. Karides avcılığına gideceğiz şimdi. Mersin Körfezi'nde karides yakalamak için uğraşacağız. Allah nasip ederse.
Erdemli'deki balıkçı barınağında yirmi beş büyük balıkçı teknesinin denize açılması nedeniyle büyük yoğunluk yaşandı.
Tekne çok. Allah herkesin <laughs> e, nasibini verir inşallah. Herkes çok emek harcıyor. Kolay değil. Allah herkesin kısmetini bol etsin inşallah.
Kaptanlar teknelerinin genel kontrollerini yaparken mürettebat da ağları denize atacak duruma getirdi. Tüm hazırlıklarını tamamlayan balıkçılar gece yirmi dörtten sonra ağları bırakmak için Vira Bismillah diyerek yola çıktılar.
Aşağı yukarı iki iki buçuk saatlik bir seyrimiz var önce Mersin Körfezi için. Daha sonrasında her av için iki veya iki buçuk, üç saat arasında değişir avlanma süresi.
Yaklaşık iki buçuk saatlik yolculuk sonrası Mersin Körfezi'ne ulaşan tekneler saat sıfır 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 sıfırda ağlarını denize atarak sezonun ilk avını başlattılar.
Nasipse hayırlı olur inşallah. Yani kolay değil, biz molozmacıyız ama e, trolcüler için de malum. Onların da kendilerine göre büyük masrafları var, büyük riskleri var. Allah'ım inşallah e, şanslarını bol, kısmetlerini helal eyler.
Özellikle karides avına çıkan balıkçılar bereketli bir sezon geçirmeyi umut ettiklerini aktardılar.
Şu anda karides avına gidiyoruz. İnşallah Allah nasip ederse. beş kişilik bir ekiple çıkacağız.